Belçika'da sokakta yaşayan insanların sayısı her geçen gün artıyor. Özellikle Belçika'nın göçmen politikalarını ciddi anlamda zorlaştırması. Nedir bu? Belçika yeni bir yasa çıkardı. Bu yasaya göre artık Belçika'ya iltica etmek çok ama çok zor. İltica başvuruları reddedilenlere yeni deliller ortaya sunmadıktan sonra yeni bir başvuru hakkı verilmeyecek. Daha önce iltica başvuruları reddedilenler çocuklarını gerekçe göstererek yeni bir başvuru yapabiliyordu. Bu ortadan kaldırıldı. Siz artık burada Avrupa'da kalamazsınız denilerek insanlar sokaklara atıldılar. Ülkeyi terk etmesi istendiler. İşte şu anda görmüş olduğunuz fotoğraf Brüksel'den bir fotoğraf. İnsanlar evsiz, pek çok mültecinin yemek yemek için cebinde bir eurosu bile yok arkadaşlar. İstedikleri kadar göçmenlere yönelik katı yasalar çıkartsınlar. Bu tablo değişmeyecek. Yani düşünün, Afganistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan Avrupa topraklarına gelen birisi için yasaların çok böyle ağır olmasının bir anlamı var mı? Zaten gemileri yakmış gelmiş, sırtında bir çanta, üzerinde bir elbise, yemeği bile yok bu adamın. Ayağında doğru düzgün ayakkabısı bile yok. Siz bu insana istediğiniz kadar yasaları zorlaştırın. Çözüm yolu şu arkadaşlar. Dünyanın değişik coğrafyalarındaki gözyaşının, gelir adaletsizliğinin durdurulması lazım. Yoksa Avrupa'ya akın akın Afrika'dan, Asya'dan, hatta Amerika kıtasından bile insanlar gelmeye devam edecekler. Eğer siz kalıcı çözümler bulmazsanız bu insanlar gelecek. Siz Afrika'yı sömürmüşsünüz. Yiyecek ekmek bırakmamışsınız. Savaşlar çıkartmışsınız. Siz şimdi diyorsunuz ki biz güçlü yasalar çıkartacağız. Arkadaşlar, güçlü yasa değil, ne çıkartırsanız çıkartın bir anlamı yok.